Bir türlü beklentileri karşılanmıyor. O yüzden de sadece görüşüyoruz modunda kalıyor. Peki acaba ne istiyor? Yani geliyor, konuşuyorsunuz, bir şeyler oluyor ama sonra tam böyle hani ilişki olacak, tam böyle derinleşeceksiniz. Yani bir sevgili olacaksınız, adını koyacaksınız. Bir şeyler olacak, bir kıvama geliyor. Ondan sonra yok olup gidiyor. Peki bu kişinin derdi ne acaba? Ne istiyor, ne bekliyor? Gerçekleri soracağız kartlara. Hadi odaklanın bakalım. Hazırsak başlayalım. İlk olarak şu anda ne yapıyor? Onu bir soralım bakalım. Kupası, Aşıklar kartı, Kupa Kraliçesi şu anda büyük ihtimalle bu kişi sensin. Senden hoşlandığını söylüyor, etrafındasın ve sen onun çok ilgisini çekiyorsun. Onunla ilgilenmen, bir şekilde ona sevgini göstermen, ilgini göstermen onun çok hoşuna gidiyor. Ve sen onu aradıkça, sen ona yazdıkça mutlu oluyor. Peki ne istiyorsun bir ilişki olması için? Kılıç beşlisi, dünya kartı, yıldız kartı diyor ki ben beğenilmeyi seviyorum. Benim istediğim ilişki değil, onay almak diyor. Yani hani birilerini ekliyor mesela böyle Instagram'dan ya da işte sosyal medyadan. Beni beğensinler, sevsinler, böyle benim hakkımda iyi şeyler söylesinler. Bu benim çok hoşuma gidiyor diyor. Beğenilmekten hoşlandığını söylüyor. Dolayısıyla senin ona ilgin de onun çok hoşuna gidiyor. Ama ne zaman ki sen bağ kurmaya çalışıyorsun, ne zaman ki sen derinleşmeye çalışıyorsun, böyle hadi bir şeyler paylaşalım, konuşalım, hani ilişki moduna geçelim diyorsun. Kendisi hemen R yapıyor ve gidiyor. Ve gidiyor. Konuşmaları bir anda soğuk olmaya başlıyor. Bir anda böyle kısa kısa cümleler kurmaya başlıyor. Ve oradan uzaklaşıyor. Peki ne istiyor acaba bu? Sürekli yeni insanlar hayatına gelsin, bir sirkülasyon olsun istiyor. Değnek yedilisi çünkü duygusallaşmak onun için çok zor. Duygusallaştığında, derinleştiğinde bir sorumluluk alacağını düşünüyor ve bu sorumluluk onu çok korkutuyor. Ya birisine aşık olursa, ya tek bir kişiye bağlı kalırsa nasıl olacak? O zaman herkesin onayını alamayacak. Belki tek bir kişiyle olacak ve herkes ona bir şeyler söylüyordu. Şimdi ne güzeldi. Sürekli böyle bir akış vardı. Öyle olmayacak ve bu onu korkutuyor. Çünkü o seçtiği kişi de, sevdiği kişi de bir gün onu terk edebilir. O zaman büyük bir boşluğa düşer. Karşısındaki insanın devamlı ona ilgi göstermesinden hoşlanıyor. Ama bu ilgi hep bir sınırı var. Hep orada kalmalı. Orayı aştığında, derinleştiğinde kapıları kapatıyor ve bir başkasına geçiyor. O yüzden sen bu kişiyle bir türlü ilişki yaşayamadığını ama senden hoşlandığını söylüyorsun. Evet, bu konuda haksız sayılmazsın ama başkaları da ondan hoşlanıyor ve o başkalarının da kendisinden hoşlanmasından gayet memnun. Peki Seni kaybetmekten korkmuyor mu? Yani böyle yapıyor. Sen bir gün ona cevap vermeyeceksin, bir gün onu istemeyeceksin. Bu duygu, bu his onu korkutmuyor mu acaba? Ne hissediyor? Kılıç kraliçesi, kupa şövalyesi. Zaten korktuğu için bunu yapıyor ve bunu biliyor. Zaten bir gün ben terk edilirim, bir gün ben aldatılırım. Benim yerime bir başkasını seçer zaten. O yüzden ben hep yedekli gidiyorum diyor. Hep birileriyle iletişim kuruyorum. Zaten ortada kalmaktan korkuyorum diyor. Onun için aşksız kalmak, onun için beğenilmemek çok kötü bir şey. Zaten bu ihtimali bildiğini söylüyor. Bir gün senin onu terk edebileceğini biliyor. Vazgeçebileceğini biliyor. Bundan da korkuyor. Zaten en büyük korkusu bu. Bu olduğu için başkalarına da yazmaya, yürümeye devam ediyor sevgili arkadaşlar. Peki bu kişi nasıl düzelir acaba? Yani sen ondan sonuç olarak normal bir ilişki bekliyorsun. Ona buna yürümesine gerek yok. Sen onu seviyorsun zaten, hoşlandın. Peki nasıl düzelir acaba? Para onlusu, kupa altılısı, değnek. Şimdi diyor ki zamana ihtiyaç var. Ancak zamanla sana güvenecek. O güven bağları aranızda oturacak. Ondan sonra sadece seninle olduğunu kendi kendine ikna edecek diyor. Bir zamana ihtiyaç duyduğunu söylüyor. Çünkü geçmişinde birisine güvenmiş ve o güvendiği kişi onu yarı yolda bırakmış sevgili arkadaşlar. Ve bundan dolayı zaten en büyük korkusu. Severim, aşık olurum, sonra ya yarı yolda kalırsam, beklentilerim karşılanmıyor o yüzden diyor benim. Ve bundan kendinden çok emin. Ancak zaman içerisinde aramızda bir güven bağı oluşabilir. Peki o zamanı vermiyorsun ki benim arkadaşıma. Sürekli tam derinleşecekken ilişki gidiyorsun. Hani burada kendi yaptığın şeyin farkında mı acaba? Ne düşünüyor bu konuda? Para ikilisi, aziz kartı. Ama diyor ki şu anda zaten o da bana karşı öyle. O da bana karşı kapılarını tam açmadı diyor. Ben ondan çok emin değilim ki. Senden emin değil. O kadar şeye emin değil arkadaşlar. Bu kişinin özgüveni biraz düşük. O yüzden kendine güvenmediği için gidip başkalarıyla bir şeyler arıyor. Ve sana şöyle söyleyeyim, bu kişinin düzelmesi, daha doğrusu senin onu düzeltmen çok zor. Ha, bu kadar uğraşmaya değer mi acaba? Peki sorayım. Benim arkadaşım sana zaman verse, tabii ki sen başkalarıyla görüşürken sana zaman veriyorsa benim arkadaşım da başkalarıyla görüşecek. Yani bu normal bir şey çünkü adını koymuyorsun sonuçta. Bu sana nasıl geliyor bu fikir? Para prensi, kılıç şövalyesi, kupa kralı. Zaten diyor onun da başkalarıyla görüşeceğini biliyorum. Ben bu riski göze alıyorum. Yeter ki o boşluğa düşmeyeyim. Yeter ki ortada kalmayayım.
Peki bir ilişkiye güvenmen için ne gerekiyor? Aslan adam, değnek dörtlüsü. Ben bir ilişki yaşarsam gerçek anlamda sadece evleneceğim kişiyle bir ilişki yaşarım. Sadece evliliğe gidecek bir ilişki yaşarım ve bundan emin olmam lazım diyor. Ancak hani bu kişi tamsa, benim aklımdaki kişi profiline oturuyorsa, ciddi bir ilişki olacaksa, onunla sonuna kadar gideceksem, her şey tamamsa ben ancak bir ilişki yaşarım. Onun dışında beklerim beklerim diyor. Hep bu şekilde devam ederim diyor. Peki nereden bileceksin ki evleneceğin kişi olup olmayacağını böyle yaparsan? İmparator, adalet. Hmm. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu kişinin bu şartlar altında doğru insanı bulması çok zor. Çünkü biraz tepeden bakıyor, insanlara bağlanmaktan korkuyor. Beklenti dediği şey de kendi ne yaparsa yapsın ona iyi davranılacak, onun söyledikleri hep doğru kabul edilecek, yapılacak. Yani o ne yaparsa yapsın seni orada beklerken görmek istiyor. Ama bu da onun bu sefer senin çantada keklik görmesine sebep oluyor. Bir taraftan da senin sana verdiği değeri yitiriyor böyle yaptığı zaman. Dolayısıyla bu kişiyle aslında bir ilişki olması çok zor. Ama diyor sanki ben beklerim, uzun sürede sabredebilirim, sabır taşıyayım ve çatlamam diyorsan, onun için değer diyorsan bekleyebilirsin. Ama şu anda kendisi başkalarıyla da görüşüyor diyor kartı mesajı. Peki benim arkadaşıma ne söylemek istersin acaba bu ilişki hakkında? Ben diyor gerçek anlamda seversem bir kişiyi severim ve başka bir şey aramam. Ama diyor şu anda sevemiyorum da çünkü sürekli bir sirkülasyon içerisindeyim. Sevmek için kendime izin vermiyorum. Önce diyor benim sevmek için kendime izin vermem lazım. Bunun için de güvenmem lazım karşı tarafa. Biraz fazla incinmiş, biraz güven bağları zayıflamış bir arkadaş zor görünüyor arkadaşlar. Yani siz de isterseniz bu kişiyle uzun vadede bir ilişki geliştirebilirsiniz. Böyle bir profil gördüm. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.